Yanaşırım. Benim değil misin? İstediğim gibi yanaşırım.
Tabii efendim. Seviyor mu? Sikiyor mu? Ben anlamadım ki yani. Kral karar ver.
Benim değil misin?
İyi tamam.
Sen
bir dakika kırk saniye.
Merkeze dönüyoruz.
Ama operasyona gideceğim bak, yani bu şekilde heyecanlandırmak olmuyor yani.
Dur Ezel racon sahneleri izleyek ya.
Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş. Ha? Sen eskiden öyle fazla konuşmazdın. Bakıyorum şimdi biraz geveze olmuşsun. O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Aklındakiyle ölürsün, yanındakiyle yaşlanırsın mesajı falan. Alo.
Efendim?
Bu on dört dokuz lira mı aynı kişi?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Aşk illetine tutulan bir Müslüman genç ne yapmalı?
Ne?
Kalbime.
Nasıl bu kalbin çöpe çıktı kapına koyayım.
İçinde sen varsın ya.
Çok terbiyesiz, gelmiyorum yarın açılışa falan. Git kendin garsonluk yap.
Ama kendi benimle dalga geçiyorsun. Ay <laughs> kendime de dalga geçiyorsun. Laf söylüyorsun, ondan sonra suç atıyorsun.
Ya trip atıyorum.
Ha, bir o eksikti.
Oğlum altındaki arabayla ya.
Kanalizasyona düştüm.
Nereye doğru devam etti?
Tanıyorum biraz.
O zaman anlaştık. Anlaştık bro.
Eyvallah devrem.
Ya. Yok mu peki bir alfa omega?
Evet öylesin. Ya adamla anca bu şekilde <laughs> en fazla yakınlaşmaz güreş olur. Şunun gibi.
Ondan bana devrem diyor.
E tabi tabi. Sen dua et ya Allah deyip üstüne atlamıyor.
Ay, atlasa keşke.
Öyle değil kız, güreş <laughs> anlamında söyledim. Sen de az
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Şaka yap.
Hayır hayır hayır.
Haberiniz de olmuyor olabilir çünkü şey
hayır, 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 hayır ya, hayır ya.
Olabilir evet.
Hayır ya, olamaz, olamaz.
Dedim.
Daha iyi bir insan olmaya çalışıyorsanız melek olursunuz.
Olayım. Ne güzel işte.
evet.
Allah'ım yarın da böyle
Ben bu gidişle devrem diyeceğim size gibi geliyor ama.
Ya Rabbim böyle mi yani bu da?
ee, Ya artık artık iki melek oluruz. Lan avradım nasıl laftı gördün mü?
Aynı evde de
Herkes öldüğünü sevdiğini.
Aşkım iyi misin aşkım? Aşkım.
Haydi görüşürüz.
İnsan değilsin.
Efendim?
Ne yapıyor, ne yapıyorsun aşkım?
Bekliyorum kapıda.
Ha tamam.
Ne dedin sen daha demin? Alo?
Geliyorum. <laughs> Geliyorum.
Tamam. Aşkım. Aşkım.